Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine kutu ezeceğiz. Geçen topladığımız kutuları ezeceğiz. Yani biraz da leke meleke toplamıştım. Şöyle bir beş altı kilo falan. Şimdi bunları yavaş yavaş ezelim. Bir de kaç tane topladık ona bakalım. Hadi başlayalım. Allah. Çocuklar burada iyiydi ama oyun oynuyorlar. Yani ufak bir taş vardı nerede ya? Size biraz ezeyim, yine videoya başlayalım.
Nasıl? Kapağı açılmamış. Evet. Bizim şeylerimiz. Güzel parça. Şunları bir... Evet arkadaşlar. Ezmeye devam.
Toplayalım bir on on beş kilo. Öyle götürüp satalım diye. Öyle üç beş üç beş. Olmuyor.
Evet. Bir durdurayım. Sen işin Sence kaç tane? He?
Hmm. üç yüz var mı?
Ben bilmiyorum.
üç yüz üç yüz.
üç yüz. Ben de iki yüz yirmi falan. iki yüz yirmi ya da iki yüz elli değilsin. Ama hele bakalım hele nasıl çıkacak.
Ben üç yüz diyorum valla.
Finish'e geldik. Son bir tane. Hı. Üç tane varmış lan.
Bitmiyor.
Hı. Bitti. Bir videoyu durdur. Efe. iki, bir, başla. Kaç o? iki mi?
İkili atıyorum. dört.
Say ha.
dört sana say.
Bu kaçlı?
iki.
İyi bak. Dört tane mi gitti?
dört. altı.
He.
sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, sekiz, yirmi dokuz, otuz. Niye tekli atıyorsun?
Peki lazım.
Heh, o zaman tekli sayacağım ona göre. otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş altı, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, dur, yüz bir.
altmış beş.
Düzelt poşeti. Heh. yüz bir, dur, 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 bekle. Bunları bu tarafa alalım. Hadi. yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on, yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç, yüz on beş, yüz on altı, yüz on yedi, yüz on sekiz, yüz on dokuz, yüz yirmi, yüz yirmi bir, yüz yirmi iki, yüz yirmi dört, yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, dur bekle. Devam ki. otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen,
Biraz buraya getir.
seksen, ekle. Hadi bakalım.
seksen.
seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, iki yüz, iki yüz bir, iki yüz iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz, çiftle atma, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir.
Hepsi küçük. elli.
Şunlar elli bir, şunlar da
Şurada şu düzelt. Bunlar ezik mi?
elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz,
altmış.
altmış,
iki dakika.
altmış iki, altmış dört, altmış altı,
altmış iki, altmış altmış yetmiş.
ooo, iki yüz yetmiş, belki iki yüz elli.
Ben daha yakınım. iki yüz elli değildi.
iki yüz elli dedim ya.
Aynı.
iki yüz elli.
Aa, benimki otuz.
O ya.
Neyse bunu bir tartalım arkadaşlar. iki yüz yetmiş tane çıktı.
Ya daha yok mu?
Şu teraziyi getir baba. Getir şunu bir. Bunlar takada ne kadar çıkmış. Evet arkadaşlar. Terazimizi getirdik. Haydi bakalım. üç kilo altı yüz kırk. Bir daha sıfır yirmi daha çekeyim. üç kilo yedi yüz. Enteresan. Bir daha çek. Nasıl bir terazi ya? Üç buçuk. Üç buçuk diye geçsin arkadaşlar. Evet. iki yüz yetmiş tane üç buçuk geri. Nasıl oluyor? Doğru mu acaba? beş yüz kırk, iki yüz. Ya anca. Arkadaşlar videomuz da buraya kadar. Allah'a emanet olun.